Dökmeyin abla. Abla lütfen.
Saçma. Yeni malzemeler.
Bir ihtiyacın var mı? O ileride ayakkabı dağıtıyorlardı. Ben senin için istedim, vermedi. Kendi gelsin. He he.
Şu Abi bu kadar.
Dolarlar hep burada. Sıfır puan.
Ben Fethiye Kısa, depremzedeyiz.
Evet, neler yaşadınız depremde? Öncelikle bir anlatır mısın?
Depremde çok kötüydük, uykumuz arasında yakalandık. Artık yani öleceğimizi zannettik, çok kötü sarsıldık, ettik, tuttuk. Dışarıya gittik deprem durduktan sonra. Öğlen tekrar deprem oldu. O da çok felaketti. Resmen cehennemi yaşadık. Kabuslu günlerdi yani. Çok şükür şimdi iyiyiz. Yardımlarımız falan geldi. Çadırlarımız kuruldu. İyiyiz yani şimdi çocuklarımızın canı sağ çok şükür. Yok, Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, halkımızdan.
Ya,
Her şeyimiz güzel. İlk gün çok zorluk çektik. Çocuklar açtı. Ama şimdi her şeyimiz var. Çok şükür. Herkes birlik beraberlik olmuş. Çok iyiyiz.
herkes tanıyalım.
Adil, Adil Türkan ismim, depremzedeyiz. Eşi görülmemiş bir e, bir felaket. Hatta bunu da siz de ikinci depremde canlı yayınında sizlerle de beraberdik ilk deprem olduğunda. Ben sizin tam arkanızdaydım. Yani o gün biz nasıl kurtulduk? Hala ben e, şoktayım. Olayın şok şokundayım. Sadece e, şunu söylüyorum hocam. İlk gün biraz bizim için çok zor geçti. Yani su dahi bulamadık. Hani ilk depremin olduğu gün. Ama ondan sonra işte artık dışarıda kaldık. Hocam sizden de Allah razı olsun, haberci olarak elinizden geleni, hayatınızı gerekirse ortaya koyuyorsunuz. Sağ olun, var olun. Ama işte gerçekten çok büyük bir olay. Beş tane şey e, gömdük. Ama Allah'ın izniyle devletimizle ve sizlerle basın olarak bu olayın da üstünden inşallah şey edeceğiz. Allah bir daha göstermesin.
Yapmaya çalışıyorsunuz.
Bugün, daha bugün şey ettik çünkü e, ilk gün yazılmıştık. Hani yoğunluktan dolayı mıdır nedir? Daha bugün çıktı. Başka bir yerde kalıyorduk akrabalarda. Bugün yerleşmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Daha battaniye, çadır falan aldık. İnşallah daha iyi, iyi günler bizi bekler.
Öncelikle.
İsmim Şeref Kuşçu. Elbistan komple büyük bir korku yaşadı gerçekten. Asrın felaketini yaşadık. Allah yardımcımız olsun. Birçok can kaybımız var. Bütün binalar yerle bir oldu. Allah kimseye göstermesin böyle bir acı. Evet, çok fazla binamız yıkıldı. Daha çok çok katlı olanlar yıkıldı ve müstakil olanlar biraz kaldı ama çok katlı olan bütün binalarımız yıkıldı. Yani Elbistan'da devletimiz her alanda belki ilk gün biraz kardan dolayı yetişemedi ama diğer her zaman şu an çok yoğun bir yardım var. Türkiye'nin her yerinden yardımlar geliyor. Devletimiz burada. Allah razı olsun. Bir sıkıntı yok yani gıda yönünde, giyim yönünde. Yani en çok da etkileyen soğuk.
Ee, bir ihtiyaç var mıdır acaba bu giyim ve gıda konusunda?
Hayır, giyim gıda zaten yeterince var. İşte siz de görüyorsunuz yani artık insanlar hiçbir dokunmuyor bile gıdaya. En şu an hayati konu burada soğuktan dolayı soba ve kömür ihtiyacı var.